Evet, adamın evindeyim şimdi. Beni yönlendirmen gerekiyor.
Her şey için tedavi etme felsefen işe yaramadı mı?
İlk olarak nereye girdin?
Ee, mutfak.
Evet.
Duvardan küf örneği aldım. Sonra banyoya girdim.
Ne yaptın? Duşu aldın mı? Hı. Başka? İyi düşün. Bir daha bu çöplüğe gelmek istemiyorum.
Terasın oradan seraya çıktım.
Evet, hepsi bu mu?
Bu. Şimdi ne olacak?
Şimdi küçük arkadaşın hastalanmasını bekleyeceğiz ne yazık ki.
Çok güzel. Bana bir çuval ilaç yutturdun. Şimdi de farenin hastalanmasını bekleyeceğiz.
Doktor, nasıl oldu Mehmet Ali?
Nedir bu? Ne izliyorsun? Fare mi bu?
Fare. Fare.
Ne yapıyor bu fare?
Ne yapıyor? Bir şey yapmıyor. Amcası. Hiçbir şey yapmıyor. Şimdilik bir şey yapmıyor. Ama birazdan kahkahalar atmaya başlayabilir. Memoli gibi.
Neden?
Mehmet Ali o evde, ölen adamın evinde her neye maruz kaldıysa bu fare de aynılarına maruz kaldı.
Ah. Yani sen Mehmet Ali'nin tedavi sürecini bir fareyi izleyerek mi planlayacaksın?
Hastalanmasını bekliyorum. Doktor, hastalanır hastalanmaz biyopsi yapacağım ona.
İyi, bari. Çünkü eskiden insanları kobay niyetine kullanıyordun. Şimdi kobayları kobay olarak kullanıyorsun.
Beklediğim ilk semptom öfori.
Öfori. Fareden. Peki sorabilir miyim? Bir fare nasıl öforik oluyormuş? Dahası biz bunu nasıl anlıyoruz? Ne yapmasını bekleyeceğiz? Kahkaha atmasını mı?
Yok <clears throat> doktor, tebessüm etmesini bekliyorum.
Nereye ya? Nereye?
Dikkatim dağılmadan şunu izleyebileceğim bir yere.
Dur ya, daha yeni başlıyorduk.
Biraz daha bekleteceğim sizi.
Selam Aysel hemşire.
Hoş geldiniz hocam. Bugün poliklinik o kadar kalabalık ki. Hocam onlar sizin değil, diğer doktorun. Size hasta yönlendirmedik. Bugün gelmezsiniz diye düşündük.
Gönder hepsini.
Ne yapayım hocam? Bütün hastaları eve geri mi göndereyim?
İçeri gönder tedaviye.
Ha.
Gel.
Çok fena ağrım var göğsümde.
Derin nefes. Evet, geçmiş olsun. Nedir şikayet? Buyurun oturun.
Oturamam hocam.
Biraz daha sıyırın.
Evet.
Nefes alamıyorum doktor bey. Böyle tıkanacak gibi oluyorum. Yokuş çıkmışım gibi. Böyle ciğerlerimde bir hırıltı da var.
Vokal kord disfonksiyonu var sizde.
Bir daha hiç konuşamayacak mıyım ben? Sıcak mı iyi gelir buna, soğuk mu?
Evet, tedavimizin ilk evresinde biraz az ve öz konuşacağız. Evet, nedir şikayet?
Benim şikayetim saymakla bitmez. Ama önce hastalarınınkinden başlayayım. Sürekli bilgisayarla ilgileniyormuşsun. Onlarla pek fazla ilgilenmemişsin.
Yalan.
E görüyorum ki haklılar. Ateş ne oluyor? Saatlerdir buradasın. Bir ayda baktığından daha fazla hasta kabul ettin. İlla bir terslik mi yapacaksın?
Yok, hiç gerek yok. Bu hastanede terslikten bol ne var? Benim terslik yapmama hiç gerek yok. Mesela aşağıda yatan, otopsi bekleyen bir ceset var.
Son üç saattir sen burada oyalanırken ben adli tıpla konuşuyorum.
Öyle mi? Ne? Sonuç ne? Ne diyorlar?
Sonuç hızlandırmaya çalışıyorlar. Yani söz verdiler, ellerinden geleni yapıyorlar.
Öyle mi? Hızlandırmaya çalışan adam gelir alır cesedi değil mi? Otopsi için. Nerede ceset? Burada. Hızlandırmaya çalışıyorlarmış.
Sen niye gidip Mehmet Ali'nin başında durmuyorsun? Polikliniği de bize bırak, ne dersin?
Ne yapayım mesela? Ha? Yanında durup serum damlalarını tek tek sayayım mı? Öyle mi hızlandıralım?
O zaman git ekibinle konuş, bir şeyler yap, bir çözüm bul.
Ekibim eksik. Veya şöyle yapalım. Sen vicdanının sesini dinle. Adli tıbı ara. De ki bir yanlışlık oldu. Biz cesedin beyninden bir parça almış bulunduk. İncelemeye başladık bile. Kusura bakmayın de.
Hiç mi suçluluk duymuyorsun? Hı? Azıcık bile suçluluk duymuyor musun?
Ne yani? Ben kendimi suçlu hissedeyim diye Mehmet Ali'ye feda mı edeceksin? Vakadan kaçmak istiyorsan sen bilirsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.